Merhaba değerli çiftçiler. Şu anda bu sene üretimine başladığımız beş bin litrelik on beş metre çapraz kollu tarla grubundaki çekilir tip ilaçlama makinesindeyiz.
İlaçlama makinemizin özellikle öne çıkan özelliklerinden bir tanesi tabii ki büyük depo hacmiyle beş bin litre olması. Ancak e, ön taraftan da gördüğünüz üzere e, çift depolu olması. Bunu şöyle yan taraftan size gösterelim. İki ayrı iki buçuk tonluk depo şeklinde imal ediyoruz. Bu e, çiftçiye farklı sağlıyor. Nedir bu avantajlar? E, öncelikle tarlaya e, küçük dönüme
Atacağınız zaman yalnızca arka veya ön depoyu temiz suyla doldurup fazladan yanınızda ağırlık çekmeden tarlaya gidebiliyorsunuz. İkincisi, e, büyük tarlalarınıza ilaçlama yapacağınız zaman ise
ilacın etkisi
kaybetmemesi adına önce yalnızca ön tarafı ilaçla karıştırıp e, tarlaya ilacı atıp ondan sonra arka tarafı karıştırıp atabiliyorsunuz. Birbirinin içerisindeki e, aktarımı kapatma şansınız tamamen mümkün. Veyahut da diyelim ki e, herhangi bir sebepten dolayı ön veya arka deponuzda bir hasar söz konusu oldu. Yalnızca
da ilaçlamaya devam edip ilaç işinizden kalmamış oluyorsunuz. Bunlar e, bu sene verdiğimiz çiftçilerde de bir iki örneğini yaşadığımız durumların bazıları. E, gerçekten hani bu noktada e, çok faydalı e, ve e, ürün tasarımı olarak da çok inovatif bir ürün. Onun dışında e, ön tarafta bir kullanım panelimiz mevcut. Bu kullanım
paneli yeterince açıklayıcı. E, ön ve arka tankın e, emiş grupları, emiş vanaları. Bunlardan eğer ikisini de tek parça şeklinde
kullanmak istiyorsanız her ikisini açık pozisyona getiriyoruz. Aynı şekilde tanklar üstündeki geri dönüşleri de açık pozisyona getiriyoruz.
İlaç çekmeler zaten kapalı pozisyonda. Bu pozisyonda iki depo arasındaki vana da açıkken bunu tek parça bir beş tonluk depo gibi kullanabiliyorsunuz. Şayet tek tarafı kullanmak isterseniz ön veya arka, e, önü kullanmak istediğinizi düşünelim. Arka deponun hem e, emiş grubunu hem de geri dönüş grubunu kapatıyorsunuz ve böylelikle e, yalnızca ön tankı kullanabiliyorsunuz. Tabii bunların e, depo içi hidrolik karıştırıcı farklı vanadan geldiği için
o vanaları da kapatarak aradaki sıvı geçişini tamamen engellemiş oluyorsunuz. E, kumanda, hidrolik kumanda grubunda e, yine bir hidrolik ayırıcı mevcut. Bu traktördeki hidrolik çıkışlarına göre ayarlanabiliyor. Su kontrol grubunda ise e, kanatlara giden dört bölmeli bir e, baymatik mevcut. Bunların yerli opsiyonları,
ithal opsiyonları aynı şekilde pompada da mevcut. E, ilaç mikserimiz yine e, makine üzerinde standart şekilde geliyor. Şanzımanlı bir krikomuz var.
Ve tabii ki bu aynı şekilde depo kullanım ergonomisiyle beraber
makinenin genel kullanım ergonomisine de dikkat edilerek üretildi. Burada bir platformumuz bulunuyor. Bu platform üzerine rahatlıkla çıkıp her iki deponun da kapağına ulaşabiliyorsunuz. Bu ilaç mikseri kullanmadığınız durumlarda buradan ilaç karıştırmanızı, kullandığınız durumlarda ise su dolumunu yapmanızı sağlıyor. İki depo buradan da görebilirsiniz, birbirinden tamamen bağımsız şekilde çalışıyor. Herhangi bir dalga kıran ihtiyacı da bu sayede duymuyor. Ve tabi bu deponun bağlantı cıvataları üzerindeki yükü de iyice azaltmış oluyor. Daha önceden imal edilen beş tonluklarda karşımıza çıkan depo cıvatasından kaçırma, su kaçırma veyahut da çatlatma gibi durumların tamamen önüne geçmiş oluyoruz. Üzerinde on beş metrelik bir çapraz kol mevcut. Bu kolumuzun e, kapalı genişliği iki metre otuz sekiz santim geliyor. E, yolda giderken herhangi bir şekilde makine dışına taşma yapmıyor. Açıldığı zaman on beş metre ilaçlama genişliği var. Üstündeki nozzle'lar tamamen tercihe göre değiştirilebiliyor. Sıra arası da ona keza. Ee, onun dışında bunların asılı tiplerden değişik olarak arkasında iki metrelik bir arkalık var. Kol yüksekliği standart versiyonlarda kol yüksekliği hidrolik asansör en tepedeyken bir metre doksan santime kadar çıkıyor. Böylelikle yüksek ekinlerinizde ilaçlamanızı sağlıyor. Ancak bunun opsiyon olarak daha yüksek asansörlü alma ihtimaliniz de mevcut.